Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ekipteyiz. Fury ve haritaya inip yargı dağıtacağız adamı. Ama şimdiden şöyle like'larınızı ve aboneliklerinizi alırız. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım iyi seyirler. Beyler şu bölgeyi alalım abi. Oradan herkese oynarız bak. Ve çok ayrılmayalım bence ya. Buradan var ya vururuz ha.
Düşman görüldü.
Full vururuz.
Giremedik ki daha demin. Bir girdik. Aha kalabalık geldi buraya yine.
Silah. Aa, yan tarafa geldiler beyler.
Gelir gelir.
Ee,
Silah yok. Alt katta var galiba.
Beril var.
Aynen. Alt kat alt kat alt kat.
Beril vereyim mi abi? Gel.
Yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Silah çıkmadı.
Herkes alsın silahını.
Allah rızası için sıkan bir şey olsun.
Kanka e, al bunu bıraktım.
Eyvallah.
Sen seversin.
Bende silah yok bu arada.
Al abi. Vektör.
Good.
on iki kişi ha.
Lan ne yapıyor
I
Kimse birbirini
onlar?
need a weapon.
taramıyor.
Koşuyorlar.
Vuralım şuradan o zaman. on iki gelsin.
Hadi bakalım. Gel kanka. Biz buradan oynayalım. Sait Molotov var zaten bize bakamayacak.
Ersin şu arkamıza mı oynasaydık ya? Bunlar var ya.
Sait yo yo burası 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 burası.
Marked a location.
Bura bura. Ha dışarıda dışarıda.
Orası dört herhalde bu arada.
Buradan görmüyorlar değil mi?
Bir baygın.
Nice.
Tamam.
İçeride. İki baygın.
Help!
Bir canı var. Sıfır canı var. Direkt oynasana, beni kaldırma. Direkt oyna, sıfır canı var.
Beyler ağlıyorum sıkıntı yok.
Geldim geldim. Alıyor musun?
Ya burada abi.
Hayır gel. Şuradan görecek.
Watch out!
Şuradan görecek.
Tamam o da baygın.
Arada bir yerde.
Watch out!
Baydım abi tamam.
Eyvah eyvah.
Bayıldı bayıldı.
Ha bende bende.
Beni gördü. Çekmeye çalışıyor. Çekemedi. Tamam.
Hayır gelme istersen alayım seni onu.
Tamam. Orada bana.
Sait bir tık bir tık vurdum ona. <laughs> Boylar mermi kalmadı mermi.
Lan sola atlıyor beni vurmak için ha.
Ne istiyorsun? Ne mermisi? Gel.
Şey ya e, dokuz milim varsa.
Al.
Ha sise bak nereye gitmiş ya.
Ha.
Ersin sol tarafımıza geliyor adam. Bizim daha
Kulübede adam var.
Marked a location.
demin geldiğimiz yere.
Öyle mi? Ha, dayak yiyecek bekle.
Evet, evet.
Ya
Thank you.
Gittim oraya.
Kask yelek yok ya. Hiçbir şey yok. Ben de direkt düşüyorum orada.
Aynen üstte. Oynuyorum abi.
Benim canım yok.
Yattı buraya.
Nice abi.
Baygın. Kanka buraya şöyle bir yatış yapalım da görmesin.
Abi gel sana beril vereyim. Beril bırak.
Oo yo yo tamam buldum buldum silahımı buldum. Kanka A K var ya alacaksan.
Ben yelek alayım.
Git atabilirim.
Kanki gördün mü? Bak tam karşıda bak bir hain var.
Oo.
Aa Baçuko. Tamam öldü direkt.
Çökebiliyoruz mu lan o?
Ha onu şey direkt öldü.
Kulübede bak abi kulübe.
Marked a location.
Kulübe.
Ona biri sıkıyor ama alttan.
Hmm, altımız dolu ya. Aa, Spider çıkarmış.
Ha.
Hain.
Oo, ben bir canımı basıyorum kanka.
Lan ne ara buldun?
O tarafa oynayalım direkt. Burası alanda mı? Oo, buraya çok inecekler ha. Hızlı hızlı bitirelim.
Alt, alt şu.
Adam şurada herhalde.
Watch out!
Aynen aynen.
Kanca onda da mı var?
Ha?
Onda da var gibi.
Spider var var. Onda Spider var.
Oha bunlar
Kaçıyor abi.
Aa geldi geldi.
bunlar kalabalık lan.
Ekip ekip.
Bir canı var birinin bu arada.
Gel sağdan oyna, sağdan oyna. Oyna sağdan.
Üste çık abi istersen.
Solda oğlum duvarın arkasında.
Şey attım ben.
Sait.
Geldim yanına.
Şurada bombam var mı? Var. Bekle, bomba attım, bomba attım.
Bir bırak lan şurada.
Watch out! Help!
Ay.
Baygın o.
Yanlış çıktım.
Oha lan, molotof varmış arkada.
Help!
Çıkamadım.
Aa çıkmadan sıkıyor. Dikkat edin ha. Nice abi. Lan çıkmadım duvarımı taradı lan. Kafam mı gözüktü acaba?
Seyit bir kit döneyim.
Dön abi.
Bir kişi var.
Bomba atayım mı abi onu? Alacağım mı?
Ona bomba, o bombaya gidecek zaten.
Benim baygını kaldırıyor
Tamam.
Sen de at, sen de at.
olabilir ha Ersin.
Geri gidiyor abi. Geri gitti.
Var mı kitin Seyit?
O baygın hala kayıp. Ne abi?
Kitin var mı?
Var basıyorum bir tane.
Thank you.
Bomba nasıl uçtu oraya? Yok yok ölmedi.
Leşim geldi. Leşim geldi.
Bomba attım abi şuraya. Şurada.
Watch out!
Heh, süper bomba da adam orada değil galiba.
Yukarı çıkmış olabilir.
Zıpladım. Yok. Pustu. Gelsene kanki.
Hmm.
Burada olabilir. Sait.
Geliyorum. Biraz uzağım ama. Geldim. Ufuk ayrılmasan dedim lan.
beş. Son bir.
Allah Allah. İşte o ya.
O burada bir yerde gizleniyordu.
Bir yere gitti ama.
Allah bilir nereye girdi lan.
Burada bir yerde ya.
Kanca olsa. Evet evet bak o pusuyor bir yerde. Beyler dikkat. Burada bir yerde.
A few moments later.
Ben de diyorum.
Burada ufacık bir ses aldım.
Tamam geliyorum.
Uçun abi, var mı? Serkan abi.
Ersin al bunu
Tamam.
Bende yok.
istiyorsan.
Gel gel. Gel Serkan gel.
Bak attım attım. Tamam. Dur ben önden çıkayım.
Ya burada ya dağa gitti.
Bekle bekle.
Kanka o tepeye çıkmış o zaman. Al.
Neyse.
Ee, gitmemiş.
Ben üç defa bayıldım. Dördüncü de Allah'a emanet.
Aa, bunda yok ha.
O zaman öbürlerinde de ara.
I got supplies.
Sait e, hatırlat da şey yapalım.
Bunda var.
E, sen öl.
Kendimi uçurayım havaya patlatayım kendimi.
Thank you.
Aynen aynen kesinlikle.
A few moments later.
Şu an ileri mi bakıyorum geri mi bakıyorum Ufuk?
Geri bakıyorum.
Geri.
Ha.
<laughs>
Belki gözükmez.
Ben hariç herkes cevapladı abi.
Ha, Ufuk kazıklamaya mı çalışıyor?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani yüzüm kapalı ya dedim belki bilecek mi?
Sağda abi, sağda sık.
Aha sağdan silah.
O aracı. Aa şurada herhalde.
Watch out!
Aynen. A M R istiyor.
Yakın da var uzak da var.
Uy Ersin bak, biri ağaçtaki direkt arkası dönük yani. Direkt çekelim onu. Ziyan olmasın. <laughs>
Sağ ol sağ ol.
Ah be.
Bitti bunlar.
Hmm.
Ah be kardeşim.
Onların kafası kazındı ya. Gel aşağıda kafa atalım bence.
Kanka beni alırsanız ben cam basacağım.
dört dakika var. Evet.
Gerçi sana önü saldım. Ay bir dakika öne geç. Öne geç istiyorsan.
Sıkıntı yok. Önde daha hızlı ölürüm.
Sağdan kafalayayım mı oraya?
<laughs> Olur olur kanki. Her türlü kafa atabilirsin. Ufuk sen çatıya çıkarsın. Çıkmasınlar.
Çatı kuleye mi çıkayım abi?
Aa, kulede var mı adam? Yoksa
Kuleden sıkıyor herhalde.
Yok.
mavide mi?
Şuradan şuradan. Ne kulesi?
Nereden? Buradan mı sıkıyor?
Tabii tabii. O küçük kulübede bak bir tanesi.
Ha tamam.
Ersin şurada camda bekliyor.
Marked a location.
Sol mavi camda.
Aa, molotof geldi dolu
Allah biri de
Altında da var abi.
dolu.
yakında. Ulan Molotov benden büyüktü lan. Nasıl Molotov o?
Ben şu birine bayayım da onlar sıkıyor.
Ağaçta adam var abi.
Enemies ahead.
Vurabileceğim mi ona? Vurayım mı?
Oy uçtu uçtu.
Ha tamam.
Ersin soldan başlıyor Ersin.
Nerede ya? Heh.
Vurdun mu Serkan abi?
Hmm.
Kim tarıyor lan bizi?
Mavi de Ersin, soldaki mavi var ya orada.
Biri...
Bak
Pencerede.
Tamam.
içine bir tane at var ya o çocuk.
Aa ben bayıltmıştım. Aynen aynen.
Altında adam var altında. Ersin abi ona göre. Üst.
Kulübeden dışarı fırlar o çocuk.
Tamam orası bitti. Beyler üst katta mı adam var?
Burayı baydım. Hayır üst katlar oynasana da abi.
Enemies ahead.
Üst katta sesi geliyor.
Aynen gelsene bak burada burada.
Evet,
Ha haine bak gözüküyor mu ki sen?
Aa nerede acaba bu? Aa nereye gitti acaba?
<laughs>
Lan bir de A M R deniyor ya. Bir de A M R deniyor ya.
Ersin mermileri al istiyorsan Ameri'ye. Mermileri çek.
Ben, bende var var. Ee, ben A M R kullanmadım. Ee, yani şu A W M'm var ya.
Tribünü açmış bak TikTok müziği açmış çocuk.
Lazım değil.
Ciddi misin?
Neyse dört tane mermi kalmış zaten.
I'm summoning a vehicle.
Kanki nerede bunlar?
Öldü abi bitti.
Gözükmüyor.
Finish.
Kardeşim.
O zaman yallah.
Okey, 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 okey. Kardeşim A W M vermeyeceksin bak. Hadi gidelim, uçalım.
<laughs> Ay.
Oha taşlar görünmüyor bazen ha.
Evet evet öyle bir durum var. Araç takılıyor hatta. O Sait sen güzel sürüyorsun ya kardeşim.
Ben mi?
Ha ya. Ya da neyse gel.
Sait bayağı güzel sürüyordu. Ben çok memnun kaldım. <laughs>
<laughs>
Resmen
Yalla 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 yalla.
kendimi kola dolduruyor gibi hissettim.
Lootlara mı bakıyoruz?
Gel.
Sait'ciğim çok memnun kaldık, bir daha gel.
Aa belki kanca çıkar değil mi?
Bak al istiyorsan
I got
Ama
Yok mu abi
sana sıkaydın vereyim.
supplies.
verelim ya. Ayıp.
ya alayım bir tane ya neyse.
Ah baydım.
Çok ısrar ediyorsunuz bazen vallahi. Hadi gidelim.
Ufuk kam.
Ee, kanki sağdan mı acaba gitsek?
Okul abi Rezon.
Ha, ha bak motor geliyor, motor geliyor.
Nereden?
Önümüz.
A V M. İki.
Oğlum çok hızlı gidecek lan o.
Bas bas bas.
İnşallah ona yetişiriz.
Harbiden vallahi aynen.
Dayı sen de. Takla atar ya. Takla atar. Heyecanlıdır şimdi o.
Kardeşim taklat.
Çek lan elini gazdan.
Ah be.
Böyle sıkalım da korksun ya.
Üçlü motor muydu o?
İkili ikili.
Ah gidiyor.
Bas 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 bas. O kafa atar artık ha Pochinki'ye. Gidebileceğini zannetmiyorum. Bak şuradadır.
Emin misin?
Allah Allah. Adam on yıl.
Ulan ölüm korkusuyla Miramar'a kaçtı adam ya.
Nerede bu? Uçmuş abi.
Buradan böyle geçtiyse helal olsun. O dönüşü nasıl aldın ya?
O bence Pochinki'de kaldı ha.
Evet evet o çukurda
Yok bence gitti.
Hmm.
çukurda. Sait o çukurda.
Pochinki'de evet. O dümdüz o virajı alamaz o şekilde.
Aynen bence de.
Hmm.
Şu sağ çukurda kaldı.
Abi ölüm korkusu insan neler yaptırır ya.
Saitçiğim şöyle net info atıyorum bak adam şurada.
<laughs>
Solda diyorsun.
Çukur. Bak bence şurada.
O
Sağ çukur.
İkinizin de gönlü olsun. Durun ikisini de alayım.
Abi araba araba.
Ha baba araç.
Marked a location.
Kardeşim.
Evet nereye gidiyorsun?
Dayı lan
Bak.
Önümüzde şey vardı ya.
Sait bas.
Ona çarptı direkt daha
Daha canın yok ya. Tamam.
balya vardı önümüzde.
Hmm.
Evet motorlular. İki kişiydi sanki değil mi?
Evet evet.
Yanlış görmediysem.
Hmm, ikili.
Kardeşim. Kanka bunlar gitmiş ya. Bak bu aradan şşt diye belki geçmiştir.
Serkan abi de buradan bahsediyor.
Aynen ben buradan bahsettim de.
Ha, neyse.
Tabii biz e, o geçen maçta bahsettik. <laughs>
<laughs>
Fury no no no. Hadi beyler kırk kill.
Geçer mi lan bu?
Geçer geçer.
Hı! Tamam.
Havaya doğru zıplayın beyler. Aa çatıda çatıda.
Soldan mı geçiyor?
Lan ah be.
Eyvah tarayacak.
Kanka bunlar bizi tarayacak.
Neyse vuramazlar artık. Let's go.
Kanka ne yaptın?
Bekle bombayı atacağım bekle.
Canı bir onu ya.
Öldü mü lan o?
Geliyor geliyor. Aa burada biri var.
Help!
Ay. Güzel. Helal abi.
O baygın.
Bravo.
Keflikçik öldü.
Bekle bir tane daha atacağım.
Ufuk.
Öldü öldü onlar. Gel.
Helal abi.
Gel.
Bravo helal ki.
İçeri gir içeri.
Adaletsiz oyun.
<laughs> Beyler şu bombaları verir misiniz?
Verelim abi.
<laughs> Sizin için kullandım bak.
Free mi lan orası?
Fury.
Yok yok biraz daha arkası o.
Öyle görünüyor.
Sağda motora. Aa bak demişler. Yakala abi şunu.
Aha az önceki motor.
Ya bir de
İndi.
ya bayılıyorum şöyle oturup sıkanlar var ya, hastasıyım ya.
Ah be kardeş. Aa.
<laughs> Adam nasıl el?
Oturup sabaha kadar izleyebilirim ya ben bu adamları.
Hastası dede.
<laughs> Gelin gelin gidelim.
O abi bir saniye. En sevdiğim molotof var.
Duydular ha. Duydular bizi.
Özel harekat gibi çıkmış sıkıyor. <laughs>
Bunların takım arkadaşı olabilir mi acaba?
Ya inşallah öyledir kanki.
Hangi drop?
Daha ileri attı ya. Bak kilise atmışlar.
Watch out!
Şeyde bunlar
Selamünaleyküm.
Var mı ses?
Allah ödüm koptu.
Beyler.
Bu arada drop'u alıp direkt gitmişler bu arada.
Lan drop'u bile almamışlar korkudan.
Aa, bir, bari ya bunların arkadaşını vurduk biz.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ulan drop'u almamışlar lan.
Ersin drop'u almamışlar ha.
Almamışlar mı?
Almamışlar.
A M R Groza var abi.
A M R Groza.
Nasıl ya?
Groza'yı alırım.
Neyse hadi gidelim.
A M R çok
Millet kafayı yemiş.
Yallah yallah yallah.
kötü ya.
Bir tane A M R mermisi kaldı ya.
Aa arkada arkada Ersin abi gel.
Ha? Bir dakika. Lan bunların sayısı var.
Bunlar kaç kişi abi?
Bir sol sağ şu an iki görünen. Hello.
Yine mi bunlar ya?
Tamam.
Ersin solu baydın değil mi?
Aynen.
Tamam, sağ duruyor o zaman.
Ay canı yok, canı yok. Ha.
I'm summoning a vehicle.
Ne, ne oluyor, ne oluyor? Bir şey çağırıyorlar.
I'm
Oha.
Ben
summoning a vehicle.
Ha.
kendimi arabalarla cover yaptım.
Ha tamam.
Thank you.
Allah.
Sait öleceksin ha.
Beyler!
Oo yelek.
Help!
Gel. Bekle, geldim geldim, hallettim hallettim kardeşim. Senin için bak.
Abi elli, elli saniye bu arada. Bu alan vurur.
Ya alnına vururum şimdi bir tane mermiyi de neyse. Mermi israfı.
Biri
Beyler gelin.
Çok
Oha.
sağdan geliyor.
oynama.
Help!
Beyler oynayın vuralım ya Allah. Gel gel. Neyse geldim.
Şurada abi.
Enemies ahead.
Bir tane daha var.
E
Ulan üçmüş lan bunlar.
Oha kaç kişi bunlar?
var mı hala?
Dört bir olabilirler şu an. Git bak ya.
Bakayım.
Burada burada. Çıkarttım güzel.
Beyler beni direkt alsanıza bittiyse. Alan kapanacak.
Davet abi bir kişi var daha.
on saniye var.
Nice.
Tamam finish. Oha canıma bak.
Beyler beni direkt tutun. altı saniye.
Gideriz. Haydi bakalım.
Bu alanı direkt öldürür. Ya seni kask yeleği aldım ya direkt düştüm bak. <laughs> Yelek melek iptal senin.
Aa burada kanca var ha.
Nerede? Neyse.
Aa burada.
Düşman görüldü.
Serkan abi Ersin öleceğim.
Var, zamanımız var. Al al.
Ersin Serkan abi ölecek.
Git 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 sen git. Araba bir sürü araba var.
La ölmez herhalde ya bu alanda.
Sen
Olmaz. Bir korkutayım dedim ya.
Bilmiyorum.
Spider'ı aldın mı Ersin yanına?
Yok bu yok almadı.
Ya.
Aa aracı atıyorlar ha beyler.
Dur lan Sait Ersin alsana.
Aa, Sait ne yapıyorsun lan?
Ersin'i bekliyorum.
Alsana beni.
Gel.
<laughs> Heh.
Hangisi Spider var?
Kanka.
Niye koşarak geliyor?
<laughs>
Harbiden ya. Ee, kanka.
Spider'e bekliyorum, bana bir tipi at, tipi atsın bana.
Yeleğinin beş canı var.
Bak buradan bir yerden e, mermi atıldı, haberiniz olsun. Bu tepelerden olabilir.
Benim yelek yok beyler.
Sağ tepe.
Kask iptal, yelek yok.
Benim de öyle abi. Yelek per. beş can.
Benimki sıfır.
O boş gang.
<laughs>
Ha yatıyor Ersin yanında bak.
Ha, nereden attı mermiyi?
Burada burada. Oha iki kişi
Aha iki kişi.
O iki kişi abi.
iki kişi. İki kişi var.
Gel gel. Lan aracı, aracı sıkma hain insan.
Ulan aracı mahvetti adam ya.
Araç var araç var. Sıkıntı yok. Çağırırsan.
Oha, ara- hocam bir araç.
Desen düştü bana ya.
Hocam bir araç ver ya.
Hemen bir tane araç şuraya bir intikal ediyorum kardeşim.
Böyle ya.
A M R mermisi bıraktım dört tane.
I'm summoning a vehicle.
Elinle, elinle at abi.
O ne? Aa bak motorcu burada.
Düşman görüldü.
Yani e, motoru orada.
I got supplies.
Çocuk kayaya yuva yapmış ya. Ne yapıyorlar burada iki kişi?
Bakayım. Niye beş elli altıları yok? Herkes de Groza mı sıkıyor?
Bu birini vuruyor, bayıyor, baydı.
Bu ne? Nerede?
Baydı, baydı, baydı. Şeyde.
Bas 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 bas. Gidelim. Bu ne?
Araba geldi.
Ha. Yalla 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 yalla.
beş elli altı bırakayım sana Ersin. beş elli altı ister misin?
Gel gel gel. Gel hallederiz sonra.
Okey.
Aha.
Orası sıkıyor abi, bak baygın var ya, dikkat.
Watch out!
Bir, biri tek.
Haydi. Haydi bakayım. Kardeşim baygınlar bize lazım.
Abi vurdun üçünü be.
Zaten bir ve iki kaldı ya.
Ya bak şurada yatıyor.
Aa, bak baygın ağaçta herhalde.
Şu ne?
Ağacın
Marked a location.
Ah be abi.
Baygın değil bak, karşıdaki baygın.
Burada. Aynen.
Enemies ahead. Marked a location.
Allah Ersin.
Nerede o? Ha sağda.
Sağdan geldi.
Watch out!
Bir ağaçta.
Soldan oynayalım ya. Neyse ben bir kristal kullanayım ya. Ah
At abi.
Aa gitti, biri kaçıyor.
topuk.
Biri kaçtı bak bak Ersin. üç yüz otuz beş.
Tamam onu alırız abi.
Tamam tamam.
Ağaca gelsene ağaçta.
Tamam onu alırız sonra ya.
Havada bir...
Geri gitmiş.
Anne. Aha.
Ulan adam arkasına bile bakmıyor.
Marked a location.
Koşuşa bak Allah rızası için ya.
<laughs>
Oha bunlar.
İnsan bir arkasına bakar ya.
Son bir son bir hadi de bulalım onu. Allah Allah.
Burada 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 dropta.
Aa burada burada sağda.
Watch out!
Dropta.
Drop mu?
Ha.
Yes. Abi trambolinle vurmadım mı onu?
Ver trambolini.
Yok mu? Serkan abi yarısı.
O beni aşıyor, beni aşıyor
Adam geliyor. Ha
Trambolin bende bir
Ersin.
bak.
tane var, çalışmadı az önce ya.
Ersin yardım et.
Duvar at duvar Sait duvar at. Ersin abi.
Nerede?
Duvar yok, duvar yok.
Ersin abi gel gel gel.
Tamam geliyorum geliyorum.
Çılgın. Hayatında hiç almamış.
Ah.
Abi bir daha bir daha bir daha bir daha.
<laughs> Bir daha bir daha bir daha.
Help!
Ersin bir ve dört yenildi.
<laughs> Ya. Adam gözümün önünde sizi nasıl tanıyor var ya.
Ya mermisi bitmiş böyle basıyor hala.
Çok iyi.
Çık çık ses geliyor.
A W M'nin hakkını verdik ama ha. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.